Son on gündür Animation versus. Physics diye bir video var. Bayağı trend oldu. Hatta ben böyle ilk izlediğimde çok beğendim. Sonrasında çok önemsememiştim. Fakat o kadar hızlı büyümüş ki birçok reaksiyon videoları çıkmaya başladı. En son da böyle yorumları okuyup oradaki fiziksel tartışmaları takip ederken birinin şey yazdığını gördüm Twitter'da. Ya bir fizik öğretmeni şunu anlatsa ne olur, bir fizikçi anlatsın da biz de anlayalım diye. O yüzden ben de istedim ki bir de sizlerle izleyeyim. Burada bir Y K S fiziği nasıl anlatılmış ya da bu animasyonun nerelerini biz Y K S'de, lisede sizlerle dört yıl boyunca öğrenmiş oluyoruz. Birazcık bunlara değineceğim. Hem de kısa bir fizik tekrarı olacak. Çok tatlı bir animasyon. Buyurun başlayalım. Distance yani yer değiştirme. Fizikte zannediyorum klasik fizikte öğrendiğimiz ilk şey birim zamandaki yer değiştirme ile birlikte de diğer tüm hareket kavramlarını konuşuyoruz. Bize burada yer değiştirmeyi bahsediyor. Bence bütün öğrencilerimiz bunu çok net anlayabiliyordur. Tam tersi yönde ilerledi. Artık birim zamanda bir yer değiştirme söz konusu olduğu için o yönde bir hız görüyoruz sizlerle. Hızında belli bir değişim yaşıyoruz. E, hızında belli bir değişim yaşadığımızı ivme diye tanımlamıştık. Yani artık karakterimizin hareket yönüyle ivmesi aynı yönde olduğundan dolayı o yöne doğru hızlandığını görüyoruz. Dikkat, hızlandı. Ve sonra hareketinde ters yönde etki eden sürtünme sayesinde ters yönde bir ivme oluştu. Hareket yönümle ivmemin yönü ters yönde olduğu için yavaşladı ve durdu. Bir şeyin yere düşmesini sağlayan şey neydi? Hocam eğer ki harekette bir değişiklik oluyorsa bir kuvvet söz konusuydu. Buradaki kuvvet temas gerektirmeyen bir kuvvet. Yani aslında karakterimizin olduğu gezegen ne yaptı? Bir kütleye kütle çekim kuvveti uyguladı ve aşağıya doğru, yüzeye doğru ivmelenmeye başladı ve yüzeye düştü.
bir kilogram, yani bir kütle. F eşittir M A formülü karşımıza geldi. Burada bir kütlenin ivmesiyle çarpımının kuvveti tanımladığını ya da şöyle söylemek daha doğru olur. Eğer bir net kuvvet varsa o kütlenin bir ivmesinin olacağı, yani hareketinin değişeceği söz konusuydu. Burada da ne yapıyor? Yeryüzüne doğru bir kuvvetten bahsediyor. Bu sefer kuvvet var. Kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirme varsa artık işten bahsediyorduk seninle. Eğer ki bu yaptığımız işi de belli bir zamanla bağlı oranlarsak, yani zamana bağlı ne kadar enerji değişikliği yaptık veya belli bir zaman içerisinde ne kadar iş yaptık, bu da bizi power kavramına, yani güç kavramına götürüyordu. Artık burada biraz işin içine atışlar giriyor. Fakat ben A Y T kısmında on birinci sınıfta arkadaşlarla konuşurken bile hiçbir zaman atışlarda yeni bir formül yok. Hep F eşittir M A'yı yapıyoruz diyorum. Dolayısıyla ilk olarak klasik fizikle başladık yani animasyona. Ve dikkat et, bir friction söz konusu, yani sürtünme kuvveti var. Fakat şimdi sağ taraf buzlu bir yüzey ve biliyorsun ki buzlu yüzeyleri biz neredeyse sürtünmenin sıfır olduğu noktalar diye alıyoruz. Nitekim şimdi karakterimiz buzlu yüzeye giriş yapacak. Hatta size sürtünme dersinde bahsetmiştim. Derse öyle girdim diye hatırlıyorum. İşte sürtünme olmasaydı konuşamazdık, yürüyemezdik, hatta sesimi bile duyamazdınız falan gibi bir giriş yapmıştım. Nitekim sürtünmenin günlük hayatta ne kadar dezavantajı varsa aynı zamanda avantajı da var. Burada da sürtünme olmadığı için karakterin hareketini değiştiremediğini gözlemliyoruz. Göklerden bir ip geldi. Güzel. Bir kuvvet uyguladı ve topu kendine çekebildi. Topun hareketini değiştirdi. Wow! Dönme. Yani on ikinci sınıfa zıpladık. Eğer ki bir eksen etrafında bir dönme gerçekleştiriyorsan artık o dönmenin olduğu yerde neyden bahsediyorsun? Açısal momentumdan bahsediyorsun. Yani normal hızımız varken çizgisel momentum diyoruz. Fakat burada bir dönme gerçekleşiyor. Bir açısal momentum söz konusu an itibariyle.
Bu hareket tam olarak jiroskopun özeti. Yani jiroskop sistemleri nasıl çalışıyor? Bu dengeyi nasıl sağlıyor? Tamamen dönmenin matematiğinden kaynaklı. Hatta bir tekerlek görseli vardı. Geçen sene çok ünlenmişti. Belki bu yıl ben de sizlere shorts olarak bunu anlatırım diye düşünüyorum. Bu yüzden şimdiden bildirimlerinizi açabilirsiniz. Dönmeden yararlanıp bu dönmenin ne yapacak? Çizgisel momentuma yansımasını gösterecek bize şimdi. Bak şurası. Döndürdü. O döndüğü için kendi döndü dik bir şekilde. Ve bir salladı. Artık o noktadaki, en alt noktadaki çizgisel hızından yararlanarak çizgisel momentuma dönüştürdü. Nitekim momentumun da vektörel olduğunu yine on birinci sınıfın ilk döneminde görüyoruz. Fakat yine yepyeni bir formül değil, F eşittir M A ile devam ediyoruz. Klasik fizik tarafındayız hala. Şimdi burada şöyle bir anormallik var bence. Hala düşünüyorum, bir anlam bulamıyorum. Yani sağ tarafa doğru bir momentum oluştu. Sürtünmenin de olmadığını varsayarsak sağ tarafa doğru sonsuza kadar sabit hız büyüklüğüyle ilerlemesini beklerdik. Fakat zannediyorum sürtünme böyle, e, yani sıfır değil, sıfıra çok yakın olduğu için yine benim durmamı sağlayabiliyor. Evet, başka bir ihtimal olamaz. Fakat sürtünmeyi kıracak bir hız büyüklüğüne ulaştığında, yani işte burada sabit hızla gidebiliyor. Benim dediğim gerçekleşiyor. Şimdi hop bir çarpışma. Momentum korunumu yine aslında. Ve ne tesadüf ki küre tam olarak burada durdu. Burası da direkt enerji korunumunda çözdüğümüz sorularla birebir paralelinde bir eğik düzlem değil mi? Biz bu örnekleri çok gördük. Karşı tarafa da bir ip düştü yine. Hop. Ne olmasını bekliyorsun? İlk bırakıldığı noktada hiçbir hızı yok. Sadece potansiyel enerjisi var. Dolayısıyla karşı tarafta da aynı noktaya çıkabilmesini bekliyorum bu kürenin. Yani bu sefer yine sürtünmeyi sıfır olarak alıyorum ama bence zaten yaptığım araştırmalarda da hep buna takılınmış. Yani oradaki çizgisel momentum nasıl korundu, kimi zaman korundu, kimi zaman korunmadı. Orada bir sürtünmeyle alakalı animasyonda bir açık var diyebiliriz aslında. Hatam varsa da ya da sizin başka yorumlarınız varsa kesinlikle yorumlara bekliyorum. Ups, çıktı.
Heh, şu an hızı yok. Yeri zemin olarak kabul ettiğimizde bir potansiyel enerjisi söz konusu. Dolayısıyla kendini bıraktığı andan itibaren karşı tarafta ancak bir yüksekliğe çıkabilir. Hatta sürtünme olduğu için hiç de çıkamamasını bekliyorum ama görelim. Nitekim sürtünme yok gibi kabul ediyorum yine. Çıkamadı. Geri hop aynı noktaya geldi ve atlayarak tuttu. Güzel. Oraya çıkabilmesi için tabii ki de öğrencilerimiz hemen cevaplayacak. Hocam oraya ulaşabilmesi adına ilk olarak bir kinetik enerjisi olması lazım ki bu kinetik enerji sayesinde ilerleyebilsin. Ne yapacak şimdi karakterimiz? Potansiyel eşitledi ve var olan kinetikle buraya geldi. Şimdi burada durdu. Tekrar geri sürtünme var dedik. Ama bir önceki eğik düzlemden indiğinde aynı hizaya kadar çıkabilmişti. Sürtünme varsa aynı hizaya kadar çıkamayacak. Sürtünme yoksa burada neden durdu? Ama durduğunu kabul edelim. Hadi o çok küçük sürtünme durdurdu. Burada çembersel hareket işin içine giriyor. Buradaki kuvvetin bir anda çok büyümesiyle birlikte aslında gezegenlere veya büyük kütleli cisimlere, diyelim ki güneşe yaklaştığımızda nasıl fırlayabildiğimizi, roketlere o kopma hızını nasıl verebildiğimizle alakalı çembersel hareket kısmıyla çok güzel bir gösterim olmuş burası ve fırladı. Ups. Yer çekiminden kaçabildi. Çünkü biliyorsunuz roketleri de direkt böyle atmıyoruz aslında. Döndürerek atıyoruz, çıkmasını sağlıyoruz yörüngeden. Bir itme momentum söz konusu. Nitekim on birinci sınıfta direkt bunu işliyoruz. Dışarı bir gaz çıkışı olduğu için, dışarı doğru bir momentum olduğu için, çizgisel momentumun korunumu gereği roket de ne yapıyor? Sol tarafa doğru, diğer tarafa doğru. Yani gazın çıktığının tam tersi yönünde ivmeleniyor, hızı değişiyor dedik.
Bir şapka geldi. Ben bu şapkayı aslında çok anlamsız bulmuştum. Fakat böyle yorumları incelediğimde şey, uzay boşluğunda ne tarafa gittiğini anlamamız için diye yorumlar yapılmış. Yoksa gerçekten hiçbir şey ifade etmemişti benim için. Evet, artık uzay boşluğuna gönderdik. Burada bir Lorentz faktör dediğimiz bir durum söz konusu. Nedir? Aslında ışık hızına yaklaşma matematiği gibi düşünebilirsiniz. Şu an hızı saniyede yüz metrelerde. Güzel. Bir de el feneri geldi. Kapkaranlık bir uzay boşluğunda. Evet, ışık oldu mu? Işık hızından bahsediyoruz. Bak burada direkt optiği söylüyor bize aslında. Dikkat et. Gelme açısı, yansıma açısı ve normal var. Yani artık klasik fizikten biraz optiğe zıpladık, biraz elektromanyetik dalgalara zıpladık gibi oldu. Işığın yansıma kanununu gösteriyor. Sonra ışığın dalgalı yapısından bahsediyor. Biliyorsun ki görünür ışık muhabbetimiz var ve kırmızıdan mora doğru bu renkleri görebiliyoruz. Turuncu, sarı, yeşil, mavi diye. Kırmızının dalga boyunun büyük, mavinin dalga boyunun küçük olduğunu dalga boyları ile ilişkilendirerek gösteriyor bize. Nitekim bak dalga boyu arttı kırmızıya. Evet, güneşe gidiyor herhalde. Dur, başka bir gezegene denk geldi. Ve aynı roketleri atma mantığımızda tam olarak şuradaki formülden yine bunu e, yüzeysel olarak çembersel harekette işliyoruz. Bağlanma hızı, kopma hızı, toplam kinetik enerji, kütle çekim potansiyel enerjisi gibi. Orada yüzeysel konuştuğumuz formüllerin daha ayrıntılısıyla nasıl gezegene yaklaşıp ondan aldığımız kuvvet sayesinde daha fazla ivmelendiğimizden bahsediyor. Saniyede yirmi binlere çıktı. yirmi bin mi bir bakayım? yüz binlerde. iki yüz yirmi binlerde. beş yüz yirmi beş bin. Güneşe yaklaştı.
Neyse ki şapkası var. İtme momentumdan yararlanarak güneşin çekim kuvvetinden son dakika kaçtı. Ve artık o Lorentz faktörüyle ışık hızına yaklaştığını görüyoruz. Bak o faktör büyüdükçe hızım da ışık hızına doğru yaklaşıyor. Ve bir mıknatıs. Olmazsa olmazımız. Menzili sonsuz. Temas gerektirmeyen kuvvetlerden bir diğeri. Kütle çekimle işimiz bitti çünkü kaçtık artık. Rokete yapıştı. Güzel. Hoş. Manyetik alanları görüyoruz. Bir çubuk. Yapış güzelim. İşte bu. Mıknatıs gördük. Yuvarlak bir mıknatıs gördük. Bir tane çubuk gördük. Bunu da on birinci sınıfın ikinci döneminde aslında alternatif akımın özünü anlatırken manyetik kuvvet, manyetizma oralarda işliyoruz. Hemen bir bakalım. İyice hızlanacak çünkü yani ışık hızına gidecek ya. Aslında polarize ediyor içindeki tanecikleri. Yani sürtünmeyle mıknatıslıyor elindeki çubuğu ve bunu da ne yapacak? Hop, rokete döndürecek. Alternatif akımda biliyorsunuz ki indüksiyon akımı konuşuyoruz. Yani dışarıdaki manyetik alanın değiştiği takdirde indüklenen bu maddeler ona ters yönde bir akım oluşturuyor ki değişikliği istemiyorlar aslında. Yani artıyorsa ben azaltmaya çalışıyorum, azalıyorsa ben arttırmaya çalışıyorum gibi. Fakat buradaki bir diğer problem sanki burada elektromıknatıs yaptık gibi. T Y T kampında da bir yapmıştım, böyle elektromıknatıs yapıp çekmiştik. Fakat orada ne vardı? Bir güç kaynağımız vardı. Burada rutin bir şekilde bu alternatif akımı oluşturabilecek, bu manyetik kuvveti oluşturabilecek bir durum söz konusu değil. Çünkü bunlar değişkenlik göstermiyorlar. Yani bir sürtünmeyle mıknatısladım, bunu da doladım, al sana elektromıknatıs demek çok doğru olmayacaktır.
Şimdi buradaki manyetik alanın yönüne doğru aslında roket farklı yönde bir kuvvet uygulaması gerekiyor. Çünkü üzerindeki manyetik alan değişimine o da karşı gelecek. Ama sıkıntı ne biliyor musun? Bu kırmızılara, hani tam o keskin çizgilere atıyorum üç yüz binle girdi. Tam aynı mesafeden çıkarken de üç yüz bin olması lazım ve geri gelmesi lazım. Hani hep git gel yaşaması lazım. Ama göreceksin ki burada hızlanarak geçti. Yani buradaki ivmeyi sağlayan şey ne oldu? Orada bir sıkıntı var. Nitekim artık coştu gidiyor. Ki Lorentz faktörü iyice büyüdükçe. Yani bunun olabilmesi için en basiti şu mıknatısın kutuplarını hep değiştirmesi lazımdı ki hani hep aynı yönde bir kuvvet etki edebilsin ve o yönde ivmelenmeye devam edebilsin. Orası biraz soru işareti olarak kaldı bende. Yani gitti, geri gelmesini bekliyordum. Bunu biraz railgun o mantalitede yapmaya çalışmışlar. Ama bence burada da bir başka sıkıntı söz konusu. Artık gidiyor, gidiş o gidiş. Nebulalarda. Bak şimdi arkaya baktıkça kırmızılaşıyor. Çünkü artık ışık olduktan sonra aslında zamanın da hiçbir anlamı yok. Einstein'ın, artık biz bu kısımlarda modern fiziğe, kuantum fiziğine giriyoruz. Einstein'ın dediği şey şu ki aslında hız göreceli değil. Uzayda, evrende sınırımız ışık hızı. Işık hızı sabit olduğu için göreceli olan şey yol ve zaman. Yani uzunluk ve zaman olması lazım. Biz geriye gittikçe artık şu an zaman kavramı da kayıyor. Bak önündekileri mavi, arkasındakileri kırmızı gibi görüyor. Sebebi Doppler efekti aslında. Öndekilere yaklaştıkça dalga boyu küçüldüğü için mavi gibi görüyor. Uzaklaştıkça arkadakilerin dalga boyu arttığı için kırmızı görüyor. Doppler efekti olarak tanımlıyoruz yine on ikinci sınıfta dalga mekaniği mevzusunda. Nitekim bunu gösteriyor. Gamaya doğru kayıyorsun. Doppler efekt diyor. Maviye kayma, kırmızıya kayma. Artık kara deliğe doğru gidiş o gidiş. Güneşteki kaçtığı gibi kaçamayacak maalesef karakter. Ve gitti. Girdi artık çekim alanına. Ve artık zamansızlık kavramıyla yüzleşecek. Kara deliğin merkezinde olduğuna inanılan singularity, tekillik kısmı, yani artık zaman ve mekan kavramının yok oluşundan bahsediliyor orada. Burada da belli bir elma geldi kara deliğin içinden. Bak elma giderken kırmızı gözüktü yine.
Yani düşünün ki iyi ki bir kovboy şapkası var bu karakterin. Kara delik falan dinlemiyor. Ha bu yana ha bu yana momentumunu değiştirebiliyor. Güzel. Artık kaçış yok. Artık çok geç. Sanma. Kaçış yok. A black hole. Yine kırmızıya kayma kara deliğin içinde. Çünkü ışığı bile çok büyük bir ivmeyle çekiyor, kuvvetle çekiyor. Elma gidiyordu. Ürkütücü ha bu sahneler böyle. Evet, spagetti etkisi. Kara deliğin etrafında var olan olay ufkunu geçerken artık o kadar büyük bir kütle çekimine maruz kalıyorsun ki ayağınla başına etki eden kuvvetlerin büyüklükleri farklı olduğu için spagetti etkisi yaratıyor. İnanılan şey şu ki oraya geldiğinde artık uzamaya başlıyorsun. Uzaya uzaya en sonunda bir ışın oluyorsun. Nitekim karakterimiz tam spagetti etkisine girmişti ki gidiyor. Inner Horizon. Artık girdi içeriye doğru. Elmayı büyüyormuş gibi görüyor ve en son hops. Çok farklı bir kafa yalnız ya. D N A'lar, hidrojen bağları, elektron orbitalleri, kuarklar. İyice artık hiçliğe doğru en hızlıların dünyasına gidiyor düşünün. Ve bu. Burada benim bir içim parçalandı ya. Bir böyle bir üzüntü. Hani bilmiyorum, çok tuhaf hisler oldu yani ilk izlediğimde. Çok farklı felsefelere gidiyor insan.
Evet, olasılık dalgaları. Tamamen Schrödinger ekibine geldik. Yani bin dokuz yüzden sonraki fizik, olasılık, kuantum mekaniği, paralel evrenler, şapka, elma, yani varlık ve yokluk gibi. Hangisi ben, hangisi gerçek? Farklı boyutlar arası geçiş gibi düşünülebilir. Nitekim bak, ops, ilk hikaye. Aşağıda o buzların orada, buz pistinde ve yukarıdan ip gelmişti hatırlıyorsan. Açısal momentumdan yararlanarak kendine çizgisel momentum kazandırmıştı. Aslında o da atan da kendisi. Küre de öyle gelmiş. Karşıya da ip oradan. Bravo. No. Herkesi çeviriyor. Başka, uzayın başka bir tarafına bakacak. Ya zaman ve mekan algısının yok oluşuyla alakalı. O ihtimaller deniziyle alakalı. Güzel animasyonlar. Artık tamamen kafanın gittiği yer yani burası. Kuantum fiziğinin insanı derin sorgulara soktuğu yerler. Hani bu Interstellar'da da vardı ya böyle boyutlar arası geçiş, o kütüphanenin arkasında. Sis, galaksi sistemi elinde bir yanda. Birçok sen, birçok hikaye. Aslında her bir seçim için ayrı birer evren. Her bir olduğun nokta, var olduğun nokta ayrı bir evren aslında, universe. Elma öyle gelmiş. Şey gibi, solucan deliği mantığı. Solucan deliği kısmı ama hiç bizim, e, müfredatımızda söz konusu değil.
O da gitti. Çok iyiydi gerçekten. Her defasında bir kısa film izlemişim hissi veriyor. İlk başta klasik fiziği anlattık. Klasik fizik üzerine konuştuk animasyonda. Sonra aslında uzaya çıkma hikayesine kadar Newton'un da kütle çekim yasasından yararlanarak ve uzaydaki hız kazanmamız tamamen klasik fizik üzerineydi. Ardından elektrik ve manyetizmadaki o manyetik indüklenme sayesinde nasıl hızını artırabileceğini, yani elektromanyetik kuvvetle birlikte hızımızı ne kadar değiştirebileceğimizden bahsetti ve en son kara deliğe girerek tam anlamıyla kuantum fiziğine giriş yapmış oldu. Yani on dakikalık on beş dakikalık bir animasyonla fizik böyle güzel özetlenmiş, dediğim gibi aralarda belli tabii ki tartışmaya açık yerler var. Bunun dışında bir bakıyorum on günde bu kadar izlenme, bu kadar ilgili, ilgisiz herkesin önüne düşebilecek bir içerik sunma. on milyondan fazla insan bunu izledi. Belli insanlar buna tepki videosu çekiyor. İzleyicileri daha da artıyor ve herkes fizik konuşuyor. Bence bu muazzam bir şey. Belki izlemek isteyenler olur. Bunun için orijinal animasyon linkini aşağıya bırakıyorum. Siz de benim bu tepki videomu izlediğiniz için, yani bilmiyorum, ben genel anlamda fizik konuşmak istedim bunun üzerine. Ve hep de şey modundaydım ilk başta izlediğimde de. Aa itme momentum, aa kuvvet hareket, aa atışlar, aa şu, aa bu. Hep kendimi lise fizik müfredatıyla sınırlandırdığım için hep onlara atıflarda bulununca dedim neden arkadaşlarımla paylaşmayayım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.